Bakınca gözlerine anladım halimden.
Yılın aşkını yine ilk kez magazin hattı görüntüledi.
Alev alev yandım doğru.
Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç'un önceki yıl ilk kez magazin hattı kamerasına takılan aşkları bir yıllık aranın ardından yılbaşı öncesi yeniden başlamıştı. iki bin yirmi biri Alaçatı'da bir otelde karşılayan ikiliden Demet Özdemir, ilişkisiyle ilgili soruya "Evet beraberiz, şimdi yılın aşkı dersiniz" yorumunu yapmıştı.
Devlerin aşkı büyük olur.
Demet Özdemir, Oğuzhan Koç'a olan aşkını son dönemde sosyal medyadan da sık sık gözler önüne seriyor.
Seviyorum seni, seni seviyorum.
Başrolünü oynadığı Doğduğun Ev Kaderindir dizi setinde yoğun bir tempoda çalışan Özdemir, geçen haftalarda "Sizi ne zaman Oğuzhan Bey'le beraber görüntüleyeceğiz" sorusuna "İnşallah ama kaçtığımız yok" yanıtını vermişti.
Fotoğraf da paylaştınız. Çok yakıştırdılar.
Evet. Çok teşekkürler. Sen yakıştırdın mı?
Yakıştırdım.
Tamam. Sağ ol.
İnşallah biz de el ele ne zaman görüntüleriz diye kara kara düşünüyoruz.
O kadar yoğunum ki inşallah ama kaçtığımız yok, onu söyleyeyim.
Ünlü çiftin beraber ilk görüntüsü yine magazin hattı kamerasına yansıdı. yirmi altı Şubat'ta yirmi dokuz yaşına giren Demet Özdemir, sevgilisi Oğuzhan Koç'la Tarabya'da bir arkadaşının evine girerken görüntülendi.
Aşkın benim meleğim.
Koç ve Özdemir birlikte poz verirken görüntüye bir de davetsiz misafir katıldı.
Yapma, bana çarpacak köpek.
Gel, gel çocuğum.
Demet Hanım, Oğuzhan Bey. Tamam abi, ben tamam.
Eyvallah.
Bir masal yazdım, el eleyiz biz.
Kameramıza birlikte ilk pozlarını veren ikiliden Oğuzhan Koç, sevgilisinin yaş gününü sosyal medyadan da kutladı. Ünlü müzisyen, "İyi ki doğdu Demet Özdemir" notuyla paylaştığı kalpli aşk pozuyla dikkat çekti. Ayrıca Koç'un Özdemir'e özel bir beste de yaptığı gündeme geldi.
İyi ki doğdun canım, iyi ki varsın.